Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün e, boşluk bölgesindeki mavi kapılı yerin nasıl açılacağını size göstereceğim. Zaten canından görüyorsunuz arkadaşlar. E, ilk olarak iki tane tılsım bulmanız lazım. Bu iki tılsım yetersiz oluyor. Çünkü ben ilk denememde arkadaşlar gittim bu iki tılsıma denedim. Bir tane hücre dolmadığı için arkadaşlar kapı açılmadı. O yüzden en yakın map'teki, dur map'i ilk olarak göstereyim. En yakın arkadaşlar map'teki şeye gidin. Ve en az hasar yiyebileceğiniz map'teki arkadaşlar e, mavi can doldurmayan koza kısımlarından bir tanesine gidin. Ben mesela ilk doğduğumuz yerdekine gittim arkadaşlar, tekrar tepeye çıkarak. Oradan iki tane daha can aldım ya da üç tane aldım. Yanlış söylemeyeyim. Şu an toplam arkadaşlar on altı tane mavi canınız olacak. on beş de olabilir, tam bilmiyorum. Şu ben on dörtte denedim, olmadı arkadaşlar. Dikkatlice gidin. Ee, yaratıklardan boşu boşuna hasar yemeyin. Zaten çevrede yok. Sadece o iki tarafta vardı. Aşağı düşerken sadece şuna dikkat edin arkadaşlar. Sağ soldan yani bu yaratıklar olacak. Onlardan hasar yemeyin. Biraz sollu gidersek evet bölgeye geldik ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hücreler dolmaya başladı. E, tılsımları nerede buluruz derseniz arkadaşlar tılsımcıdan o iki tane mavi can veren tılsım alıyorsunuz. Artı olarak arkadaşlar uzun kayalıklar, yani ilk doğduğunuz bölgenin ileri kısmındaki bölgede arkadaşlar e, bir parkurumuz kısım var. Oraya yaparak dört tane dört tane değil full canınız arkadaşlar mavi can, ay, can yapan tılsımı alacaksınız. Onu da ayrı bir video yapabilirim ama ben şu an aldığım için gösteremiyorum. Bunu arkadaşlar e, yani araştırarak da bulabilirsiniz. Yani bölgesini direkt gösteriyor adamlar. Ben zaten <laughs> tılsım videosuna bakarak buraya nasıl gireceğimi öğrendim. Artık hasar yeseniz bu arada sıkıntı yok. Bölgeyi pek bilmediğim için dikkatli gideceğim. Ben dediğim gibi hasar yeseniz de şu an pek sıkıntı olmaz gibi düşünüyorum. Derken orada çok değişik bir hasar yedik. Lan öleceğim şimdi yine. Bayılacağım arkadaşlar. Bölgemizin hangi tarafında la bu tılsım? Heh, bulduk. Derken hasar yedik. Canımı doldurmaya çalışıyorum, evet. Bu da ayrı değişik bir şeymiş. Ama gördüğünüz gibi yer arkadaşlar bir tık sıkıntı. Aa, ben niye çift zıplama kullanamıyorum? Bir tane zıpladım. Hup, hup. Efekt yaptım arkadaşlar size. Bir tık parkuru fazla ama arkadaşlar gördüğünüz gibi can suyu hücresi tılsımını aldık ve bize otomatik olarak ışınlıyor. Bu gayet güzel bir özellik, gördüğünüz gibi arkadaşlar ışınlandık. Ve bu tılsım sayesinde dört tane arkadaşlar mavi can alabiliyoruz. Böyle bir özelliği var. Tılsımların hepsini tamamlamak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Ben size beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.